ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna Birden ben onu rencide ettim müstesna müstesna Keşke rencide etmez olaydım müstesna müstesna Yeter müstesna Ay sana şarkıyla mesaj vermeye çalışıyorum hala anlamıyorsun canım Ve götüyorsun yeter sus <laughs> Ne yapayım Aslı Hanım Çalışırken şarkı söylemeye alışmışım Yapma efendim rencide olacaksın sonra Zaten ikisini de beceremiyorsun Müstesna. Ay günaydın canım. ne yapıyorsun hayatım? Böyle yarı çıplak gelirler mi dul kadının önüne canım? Aslıcığım saçmalama Allah aşkına. Gömleğimi bulamadım onu sormaya indim. Ee, i̇yi valla. Kalbi donda bulamasan anadan ürün ineceksin o zaman aşağı öyle mi? Bakma sen de. Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Hayır efendim. Keçilerine değil nefsine mukayyet olsun. Dul. Aslı. Ay. Müstesna sen benim mavi gömleğimi ütüledin mi? <laughs> Unuttun gelmiş onu ütüleyecektim ama e, e, kahvaltı telaşına düşünce unutmuşum. Al işte söylüyorum hayatım sana bunu adı diyorum inanmıyorsun al. Siz merak etmeyin ben şimdi beş dakikada için. Gerek yok ben başka bir şey giyerim ama bu iş böyle olmayacak. E, evet bu iş böyle olmayacak hayatım söylüyorum. Müstesna ceza olarak maaşını yarısını kesiyoruz. Aslıcığım Kes saçmalamayı Allah aşkına. Ben şunu söylüyorum. Müstesna tek başına bu koca evin mutfağına, temizliğine, çamaşırına yetişemiyor. E, evet yetişemiyor. Bunu atalım yetişenini alalım. Hayat. Yalnız rica edeceğim Rus filan olmasın. Aslıcığım atmaktan bahseden yok burada. Sadece temizlik işlerine bakan birini daha alalım. Aa, oldu. Yani başka. Olur mu ee, müstesna? Sana da yazık. E, o zaman şey yapsın. Kızlar yapsın canım işleri ne? Ha bak bu iyi fikir. Mesela bugün <laughs> Kıvılcım başlasın. Kı kıvılcım ben ama kızlar derken. Sen kızlar derken? Kızlar derken şey dedim. Ha, hizmetçi kızları dedim. Hizmetçi kızlardan birini alalım dedi ya sen ondan dedim. Ha şöyle. Ha şöyle. Yani. Ne sen de bakma bu tarafa canım. Allah Allah hadi işine gücüne üşüyeceksin canım. Git bir önce başka bir şey mi? Hadi. Seni niye çağırdım mı merak ediyorsun herhalde. Evet efendim. Ee, Ütopya İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı araştırmaya göre dünyadaki küçük dostlarımızdan Leyla'nın kendisine verdiğimiz sihir gücünü kötüye kullandığını öğrenmiş bulunuyorum. Ama o kendi isteği dışında olan... Bu işin mazeret olmaz. Üzgünüm. Maalesef Leyla'nın elindeki sihir gücünü geri almamız gerekiyor. Bu kesin bir karar mı? Yani başka bir çözüm Kesin. Dünyaya gidip Leyla'nın elindeki bu sihir gücünü sen kendin alacaksın. Yasakları, kuralları çiğneyenlere ceza verilmezse... ...onlar her zaman kuralları çiğnerler. Anlıyorum efendim. Evet. Şimdi git ve Leyla'nın elindeki güçleri al. Peki. A, Yüce Onos. Evet ne var? Leyla, yani Hades'in sihirinin etkisi altındayken özel güçlerini okuldaki diğer çocukların önünde kullanmıştı. Tamam, tamam. Ben o olaya şahit olan çocukların zihinlerinden o bölümü silerim. Teşekkürler efendim. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.